Gideceğiz Ali İmran suresinde. İnne evvele beytin vulu'a linnâsi lellezî bi Bekke'te mübâreken ve huden lil âlemin. Olay bu. Buradaki fonksiyonu da söylüyor. Şimdi diyor ki Allahu Teala alemlere rehberdir diyor.
Evet.
Beytullah alemlere rehberdir. Şimdi o alemlere rehber kelimesiyle al onu getir onu 125, Bakara 125 mesabeye ve emnaya. Yani nasıl rehberlik yapacak insanlığa? Bilgi öğreterek, güven vererek, güven eğitimi yaparak insanlığa rehberlik yapacak. Yol gösterecek. İnsanlık karanlıktadır, cehaletin karanlığındadır. O cehaletin karanlığında olduğu için Suriye veya diğerleri, efendim kim kimi öldürdüğünü bilmiyor adam. Cahil adam. Karanlık çünkü. Cehalet bir karanlıktır. Kimi öldürdüğünü bilmiyor adam. Yani şimdi ha burada bir sönse burada birbirimize bir girsek kim kime vurduğu belli olmaz ki burada karanlıkta.
Evet.
Aynı şekilde cehalet karanlığı olduğu için Suriye'de ve onun benzeri gibi ülkelerde kim kimi öldürdüğünü farkında değil. Adam kendi halkını öldürüyor.
Evet.
Yani bu Firavundan da öte ha. Firavundan da öte. Firavun İsrailoğullarının çocuklarını öldürüyor. Bu tamamını.
Evet, maalesef.
Yani zamanımızın Firavun'u. Neyse. Şimdi biz Kabe, Beytullah'ın fonksiyonunu söylediğin için gidiyoruz oraya. Çok ilginç bir şey, bir kelime var orada. Bir Bekke'te diyor. Şeyde. Dün onu vaazımda anlattım onu. Tevafukan oraya geldi sıra. Yani hac zamanı sıra oraya geldi. Bekke ne demekti biliyor musun? Bekke. Yani Mekke.
Evet.
Mekke Kur'an'da Bekke olarak geçiyor.
Mekke'ye geçiyor, evet.
Bekke kemiğin dışındaki etleri yemek, tüketmek, sıyırmak. Etleri sıyırmak diyelim oraya. İçindeki iliği de almak. Onu yemek, ilik, ilik.
Hmm.
Yani Mekke'nin ilik fonksiyonu var yani Beytullah'ın. Mekke'nin büyüklüğü nereden gelecek? Beytullah'tan, orada olduğu için. İlik. İlik ne yapar? Kan yapar.
Evet.
Ha. Beytullah'ın öğretim faaliyeti insanlığa kan yapar. Kan, kan. Sosyal kan. İnsanlık kanı ne yapar? İnsanlık. Ha, biyolojik kan değil. Sosyal kan. Anlıyor musun? Sosyal kanımız olmadığı için hakiki kanları akıtıyoruz. Yani aslında lüb denen akıl var ya, hani okudum ya hadi biraz evvel ayeti.
Evet.
Hac Suresi 197'de Bakara. Lüb denen akıl. Lüb denen akıl nedir biliyor musun? İlik. İlik anlamına geliyor. Akla ilik diyor. Bakın şimdi. Akıl ilik, Bekke'de ilik.
Beytullah'ta ilik onu üretiyor. Ha buluştuk. Hepsini buluşturduk şimdi.
Evet.
Ha, şimdi bakın orada o Bekke mübarektir diyor. Bereketli diyor, kutsaldır diyor, mübarektir diyor ve alemlere rahmettir diyor. Rehberdir diyor. Aa, işte olay bu.
Hocam buradan